Elmas. Elmas bu gece ne oldu? Ben bir şey hatırlamıyorum.
Gerçekten hatırlamıyor musun?
En son yatağa yattıydım.
Ha, yattın. Ben de üstünü örttüm. Sonra bileğimden tutup üstüne çektin beni.
Yok yok Elmas. Böyle bir şey olmaz.
Sen böyle inkar ettikçe ben yalancı durumuna düşüyorum ama. Sonra bana çok güzel sözler söyledin. Bahar gibi geldin hayatıma dedin. Daha önce hiç böyle hissetmemiştim dedin. Aklımdan çıkmıyor dedin.
Bunların hepsini ben mi dedim?
Evet. Sen dedin. Tamam Fazıl Bey, tamam. Madem hatırlamıyorsun, istemiyorsun da böyle kabulleneceğiz artık. Ben de kadınlık gururumu tamir etmeye çalışacağım.
Allah'ım delireceğim ya. Nasıl olur böyle bir şey?
Of. Ney?
Ben Haydar'la sorguya çekelim diyorum.
Anne saçmalama ya. Allah aşkına ne Haydar'ı ne sorgusu. Olmaz öyle şey.
Kız bana bak. Haydar'ları sorgulara çeksek ne olacak? Kız her şeyleri gün gibi ortada ya. Ay, yemin ediyorum rezalet.
Yemin olsun, inan olsun aklım almıyor ya. Bu Elmas da az değilmiş yani.
Ha işte, ha buyurun. Ben size bu karının gözü göz değil dedim değil mi? Ama dinlemediniz. Her şeyler orada da.
Üf, aferin Hasibe, tamam, tamam. Allah Allah dedin, evet dedin. Ne yapalım yani? Bana bak, sen onu bunu bırak. Ben halen daha bu gece gördüklerime inanamıyorum ya.
Safiye abla, gördüklerini değil ya, olacakları düşün. Bak bu kadın nikah basacak, çocuk da yapacak, bütün mala mülke el koyacak. Aha ben sana söylüyorum ya, buraya da yazıyorum.
Vermem, asla izin vermem.
Neyin iznini vermiyorsun lan? Fazıl Bey'i baştan çıkarırken senden benden izin mi aldı? Aa ben size deyim. Bu kadın her bir harekatını planını yapıyor.
Ya belki birbirlerinden hoşlaştılar. Sen durup durup niye bu kadının günahını alıyorsun Hasibe ya?
Höst lan! Sen kimden yanasın lan?
Sizden yanayım da yani her ihtimali düşünmek lazım. O manada dedim ben ya.
Ben var ya şu anda o elmasın saçlarını başlarını yolmamak için kendimi çok zor tutuyorum. Ama siz var ya çok haklısınız. Bu kadın bizim yıllarca gözümüz gibi baktığımız malımızın, mülkümüzün üzerine çökecek. Bak görürsünüz.
Ay siz de taktınız mala mülke ya.
Annem sadece o değil ki ne? Bak daha benim dünürümün toprağı çökmedi ya. Yazık günah değil mi? Vallahi o kadın mezarına 40 tane takla atmıştır ha.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Yok anam yok. Yok ben kendim tutamayacağım. Yok.
Tutma. Yılanın başını küçükten ezmek lazım.
Ay durun ya, gece gece birbirinizi gaza getirmeyin. Saçmalamayın, kavga çıkartmayın, durun.
He he, gelin hanım doğru diyor. Durun ya.
Oh yaydan çıktı Birgül abla. Çok kötü şeyler olacak. Ben Demirhan'a bakayım da şimdi gürültüden falan uyanmasın.
Anam, ben de çok korkuyorum ya. Anam.